Merhaba arkadaşlar, ben Harun Taştan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Aksoy Tuning'e geldim. Aracımı kapladılar biliyorsunuz. Birlikte gidelim, aracı görelim. Hangi renk kaplamışlar. İnşallah çılgın bir renk kaplamamıştırlar. Mağdur olmayız. Benim istediğim bir renk vardı. İnşallah o renk olmuştur. Çünkü bunlar Ünal'la beraber konuşuyorlardı. İnşallah istediğim rengi yapmışlardır. Mağdur olmayayım. Ben çünkü çok çafşaflı şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Düz bir adamım. Sade renkleri seviyorum. Aracı görüyorsunuz. 2-3 gündür buraya gidip geliyorum. Ben buraya ne zaman gelsem aracın üstünde hep branda var. Ve branda da çok güzelmiş. İnşallah brandayı da bana verirler. İslamcığım geliyor. <laughs> İyi hoş.
Oo, Harun gelmiş.
Hoş bulduk. Buraya gelirken ne anlar yaşadım biliyor musun? Çok zor geldim.
Valla buraya gelirken ne anlar yaşadı bilmiyorum da.
Yolda karlar vardı.
Ha.
Kar vardı. Kanka dışarıda çok fena kar vardı. Senin yanına gelmek için o karları aşağı aşağı geldim biliyor musun? Sırf arabayı rengini görmek için.
Zor anlar yaşadın mı?
Evet.
Tamam, asıl zor anı şu an yaşayacaksın.
Yemin et.
Tabii. Şu örtünün altındaki rengi görünce büyük an yaşayacaksın. Sen ne demiştin bana?
Ne dedin?
Simli gri veya simli mor demiştin. İkisinden birini karar.
Mor dedim ben. Morla gri isimli.
Ha, işte şimdi altında seni bekleyen çok farklı bir renk olabilir.
Yemin et.
Ben öyle düşünüyorum. Hani istediğim de olmayabilir.
İnşallah bir oyun oynamadım. Bana söz verdin yapacağım diye istediğin renk.
Yok, hayır, öyle bir şey yok. Oyun oynamadık. Biz ne yaptık? Dedik ki Harun Taştan'ın arabası Türkiye'nin en iyisi olsun.
En iyisi olmaz kanka. Benim istediğim renk olsun.
Hayır.
Bana ne dedin? İlk önce dedin. Senin dediğin rengi yapacağım.
Tamam.
Ondan sonra takipçiden özel hangi renk isterlerse onu yapacağım dedi.
Tamam. Takipçiler bu renge çok sıcak baktılar. Yorumlarda baktım. Herkes yani %70'i bu rengi istedi.
Ben niye çoğu oylamayı görmedim peki?
Neden görmedi? Çünkü mesajları arka taraftan ben bakabiliyorum. Benim sayfama sen bakamadığın için olabilir mi? Bana en çok sarı dediler.
Ben sarı istemiyorum.
Tamam, bana en çok sarı dediler. İkinci renk bu.
Yemin et. Oğlum benimle oyun oynama, öyle bir şey yok. Su yok mu ya?
Su var orada. Suyunu iç.
Her tarafa da Aksoy yazmış ha. Tornavidalardan üstünde bile Aksoy yazıyor. Şuraya bak ya.
Suyunu iç, biraz sonra belki daha su içemeyeceksin.
Taşlı maçlı bir şey mi yaptın?
Yok canım, taşlı yapma. Ama güzel, çok güzel bir renk.
Yemin et. Allah iş.
Vallahi senin için seçtik bunu. Bu rengi özel getirdik. Türkiye'de bu renkten şu anda hiç yok.
Kanka bana öyle cafcaflı bir şey yapmadın inşallah.
Gerçekten bak, Türkiye'de şu anda hiç böyle bir renk yok. Hiçbir reklamcıda, şeyde, tabelacıda olsun ne bileyim. Bu renk yok yani. Bu özel bir folyo ve arabasına uyguladık. Bir başkasında yok. Bunu iddia ediyorum. Zaten göreceksiniz. Bu renk hiç kimsenin arabasında yok. Açalım mı? Ne diyorsun? Heyecanlı mısın?
Aç artık. Aç artık bir göreyim.
Bence açalım. Sen arkanı dön ya.
Niye?
Arkanı dön, sonradan bak. Böyle mi açayım?
<laughs> Arkamı niye dönüyorum oğlum? İnşallah parmak atmayacağım. <laughs>
Evet abi bakabilirsin. Bak. Bak.
Oğlum. <laughs> Oğlum bu adam bunu nasıl yaptı kanka ya?
Abi nasıl?
Oğlum yeşil, ben süremem ki bu arabayı.
Ha? Nasıl süremezsin?
Vallahi süremem ki.
Abi yani bence gayet güzel bir renk.
Vallahi süremem ki bu rengi.
Tamam, bunu soralım. Yorumlarda paylaşsınlar. Bakalım güzel mi olmuş, kötü mü olmuş?
Oğlum ne yorum, ben bunu süremem ki yeşil. Nasıl süreceksin sen? Nasıl süreyim ben bu rengi? Su içecektim, boğazımda kaldı. Al sen iç yarısını. Allah'ını seversen böyle bir renk.
Harun. Çok beğendi Harun. Çok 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 beğendi Harun. Şu anda hazmedemiyor.
Şu an
Ama gözü yavaş yavaş alışacak. Rengi hazmedecek.
ayaklarım titriyor şu an.
Biz ne renkler yaptık ya? Kaç aydır mor arabaya biniyorum. Doğru mu?
Kanka.
Ve herkes yolda girip resim çekiyor arabayla.
Ben de sana mor yap dedim arabayı.
Senin tamam mor yaptın ama bir mor yeter.
Oğlum bu renk ne? Ben bu rengi nasıl süreceğim ki?
Sen ne diyorsun? Gerçek mi diyorsun? Sen bu renge aşık olmadın mı?
Vallahi gerçek söylüyorum. Yo.
Bu rengi burada kim gördüyse aşık oldu bu renge.
Ben görmedim ki.
Ama ben sana söyleyeyim mi?
Ama ben sana...
Bu rengi yapan, bu rengi seçen Tolga. Bence ona sormak lazım bunu.
Kaplamacı.
Tabii. Tolga dedi ki Harun dedi bu renkten çok hoşlanır dedi.
Şimdi sen bana, ustamızın emeğine sonsuz saygımız var ama bu renk nedir baba?
Yani
Bana dedin ki bence de çağıralım.
biz Tolga'yı çağıralım, Tolga gelsin biraz. Ben de bir telefonum çalıyor, ona bakayım.
Çağıralım.
Tolga abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanka hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Sağ ol. Sen nasılsın?
Şu an tansiyonum düştü. Tüylerim diken diken. Baksana bak. Kanka bu rengi sana kim yaptırdı? Allah için söyle.
Bu rengi İslam abi seçti.
Ben biliyorum onun böyle bir şey yapacağını. Ben ona dedim ki 3 tane renk gösterdim orada. Dedim ki simli bir tane gri vardı. Bir de turuncu vardı.
Evet.
Bunlar da sarı istedi. 3 renklerden. Dedim ki ben sarı istemiyorum. Bana koyu renk yapın dedim. Açık renk yap. Ben bunu nasıl süreceğim kanka Allah için ya. Kanka renk güzel de benim tarzım bir renk değil. Sen biner misin yeşil renk arabaya?
Yok, daha önce de
Yok binmem. Al işte hadi buyur. Sen kapladığın arabayı bilmiyorsun. Ben nasıl bineyim?
Doğru söylüyorsun. Bunu İslam abi o zaman altından kalkacak.
Evet. Bana dedi ki İlk benim dediğim rengim olsun dedi. Bir de bana diyor ki yalan söylüyor bir de diyor ki takipçiler bunu beğendi. Ulan ben hiç görmedim. Her gün buna bakıp duvarına bakıp durdum. Ne renk seçtiler diye. Yorumlara bile baktım. Gitmiş kendi rengi seçmiş bunu. Geliyor bak bak. Gelişe bak. Bak bak bak. Modele bak.
Evet.
Ben biliyorum 12'den sonra bu rengi seçti.
Sebebi o. Sebebi Tolga. Tamam. Tamam, görüşürüz.
12'den sonra seçti bunu. Trabzonlu ya. 12'den sonra jeton düştü.
Abi şimdi benim üstüme niye atıyorsun rengi?
Tamam Tolga, normalde ben Harun bunu beğenseydi ben yapmıştım.
Evet. Evet.
Beğenmeyince sen yaptın demeyecek miydik? Öyle konuşmadık mı abi?
Yok abi, konuşmadım.
Öyle değil miydi? Öyle demiş. O zaman kanka ne yapalım?
Ben gri istiyorum şimdi.
Simli gri ama elimizde şu an simli gri kalmadı.
Ben gider alır gelirim bir top.
Başka ne renk olalım?
<laughs> Ben buna bilemem ki.
Bilersin ya.
Dışarıda gezemem. Sen gezebilir misin renkli?
Abi tamam, ver anahtarı, ben gideceğim. Sen arabayı hazırla.
Neyini hazırlayayım? Hazır zaten.
Abi zaten sen bununla yanlayacaksın.
Ya tamam da ben bunu...
Yanacak bu yine zaten. Şimdi araba şey oluyor, siyahlanıyor, yanıyor ya böyle. Siyah isler oluyor.
Hı.
Ondan diyorum ben, yandıktan sonra bir dakika.
Kanka bari arabada bari benim bir isteğim olsun ya. Şunu siyah çevirebilir miyiz? Şu portu.
Bunun üzerinde folyo var. Bunu söktüğümüzde zaten altı siyah.
Altı siyah. Ya bunu siyah yapalım bari.
Tamam, sen ne zaman istersen sökersin.
Şimdi sen değil ya, sen müdür ya. Adam yapsın ya.
Al Tolga.
Kanka bari onu yap ya.
Bari onu yap derken.
Benim dediğim olsun bari bir kere de. Benim dediğimi yapmadınız.
Ha. Bir şey söyleyeyim sana.
Şu an ellerim titriyor görüyor musun? Bak.
Bakayım.
Vallahi bak. Bak bembeyaz oldu her tarafıma.
Vallahi.
Böyle bir renk mi var ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu rengi hasta.
Bunu kiminle seçtin Allah için söyle.
Bak. Bu rengi hasta olacaksın gerçekten bak. Bu rengi hiçbir yerde bulamazsın.
Şu an zaten hasta oldum gerçekten.
Senin için özel getirdik biz bunu.
Keşke getirmeseydin.
Anlamadım.
Mağdur oldum vallahi. Zaten mağdurdum.
Anladım.
Peki bir şey soracağım. Allah için söyle. Bu rengi kiminle seçtin?
Bu rengi ben akşam acaba Harun hangi rengi ister diye 2 rekat namaz kıldıktan sonra uyudum.
Hı. 12'den sonra mı kıldın namazı?
12'den sonraydı.
O yüzden yanlış kılmıştım. En azından bari benim dediğim olsun. Port.
Bari bu senin dediğin olsun.
He ya. Kamuflaj yapsaydın daha iyiydi böyle bir şey yapacağına.
Kamuflaj yapsaydım bu kadar etkili olmazdı. Böyle daha etkili oldu.
Ya çok kötü rengi ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ki ya da hiç gözüm alışkın bir renk değil.
Harun bir saattir arabaya bakıyor. Neresine bakıyor ben anlamadım.
Arabaya bakıyorum da yani renk bana göre bir renk değil.
Neyine bakıyor?
Kafayı yiyeceğim ya, böyle bir renk yok. Vallahi billahi.
Vallahi ne diyeyim. Harun'la bir orta karar bulamadık. Arabanın rengini beğenmedi. Oğlum beğenmedi ya, bırak ya. Şaka yaptı falan, güzelmiş falan, kapatak ya.
Ya ben şaka yapmadım, çok ciddiyim. Arabanın rengini hiç beğenmedim. Bana gerçi dedin ki her hafta arabanın rengini boyayacağım.
Tamam, her hafta yapacağız dedik, evet doğru.
Aksoy'a da bu yakışır. Ağzından bir kelime çıktı. Ben bu rengi beğenmedim. Şimdi arabayı eve götürüp bırakacağım. Haftaya geleceğim.
Yapacak bir şey yok. Bir daha yapacağız.
Bu arada ustalarımızın eline koluna sağlık. İşçilikleri çok iyi ama ben rengi beğenmedim arkadaşlar. Yine zevkler renkler tartışılmaz. Siz de görürsünüz. Canlı gördüğünüz zaman.
Canlı gördüğü zaman herkes bu arabaya aşık olacak. Harun'un verdiği bu tepkilerin hepsi bence yorumlarda yazılması lazım. Biz arabayı canlı gördük, araba çok güzel diye yorumlara yazın arkadaşlar. Bence gayet güzel ama Harun'un zevkine göre değil. Harun beğenmedi.
İnşallah dediği gibi olur. İnşallah. Sen bir daha 12'den sonra renk seçme kanka. Bir daha namazı da 12'den önce kıl. <laughs> O zaman ben çekicimi arayayım. Çekici gelsin, arabayı çekiciye koyayım götüreyim, şey yapayım kanka. Arkada tesisat sökmüştüm ya egzoz yapılırken.
Aha.
Onlar İsmail yaptı. Oradan sonra da eve götüreyim. Birkaç video çekeyim. Ondan sonra haftaya geleyim kaplamayı değiştirelim.
Ne zaman video yapıyoruz dışarıdan? Bir hafta içi mi?
Hafta içi. Evet. İsmail tesisatını bağlasın. Arkadaki ben aküyü sökerken tesisatı söktüm. Onlar İsmail abi yapsın tesisatını. Ondan sonra video çekeriz. Ama bu renkle çekmeyelim. Daha güzel bir renkle çekelim bence.
Bence Harun yanılıyor. Birkaç güne gözüne alışacak bu renk. Söktürtmeyecek.
İnşallah dediğin gibi olur. Bu arada arkadaşlar Aksoy bir senedir kaplama işine girdi. Burada çok çılgın renkler var. Kamerayı burada durdur istersen kanka. Gel. Arkadaşlar Aksoy şöyle geç. Kaplama işinde çok revaçta. Hem de ellerinde şurada renklere bakabilirsiniz. Çok çılgın renkler var ve çok güzel. Şurada çok güzel renkler var. Gitti benim araba yaptığı kaplama renge bakın ya. Allah'ınızı severseniz ya. Ya şurada görüyorsun bir sürü.
Normalde Harun'un istediği rengi göstereyim ben size arkadaşlar. Harun bunu istemişti. Şu rengi. Allah'ını seversen şu renk yakışıyor mu? Yani Türkiye'nin en hızlı driftçisine şu renk yakışıyor mu?
Evet.
Yani bence yakışmıyor. Ben yakıştıramadım, ondan yapmadım.
Allah'ını seversen yaptığın renk çok mu güzel?
Çok güzel gerçekten.
Ama zevkler renkler tartışılmaz.
Bak, evet, zevk ve renkler tartışılmaz.
Ben sana dedim ki
Doğru söylüyorsun. 10 kişiye sorduk. 10 kişiden 10 kişi de bu renk çok güzel dedi.
ben niye yorumlarda hiç böyle bir şey görmedim baba?
Yorumlarda değil ama bu. Biz bunu yorumlara daha şey koymadığımız için sadece buraya gelen kişilere sorduk. Bak Ünal Turan'a sorduk. Ünal Turan da aynısını söyledi. Baba de renk 10 numara.
Bu rengi ondan mı seçtiniz?
Evet.
İyi. O şimdi arabasını kaplayacak. Ben onu ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sen merak etme. İnşallah benim dediğim rengi yaparsın Ünal'da da. Geri vites yapmaz.
Ünal'ın rengi belli ya.
Ne?
Ünal rengini söyleyemem burada.
İyi. O neyse tam tersi olacak. Bunu bil.
Öyle mi? Evet. Arabanın yarısını kapladık bu arada.
Siz bana burada böyle arabanın dediğin rengi yapmadınız benim. Ünal'da da yapmayacaksın kanka. Yapacak bir şey yok. Beni nasıl mağdur ettiğini biliyorsun değil mi?
Seni mağdur mu ettik? Bence senin araban şu an şampiyonlara oynuyor. Harun renkten sıkılır. Hemen gelsin gri. Bak burada, ben değil. Burada. Hemen gri, simli Folyosunu hemen uygulamasını yapacağız.
Kanka o renkleri bari yeşil yapmasaydın da masiyah yapsaydın. Masiyah var 10 numaraydı. Dedim ki tamponun rengi olsun, o da çok güzel.
Ama
Onu niye yapmadın?
neden o renk yaptık biliyor musun? O renk yaptık, arabanın torku 9 tork daha arttı, beygiri de 12 arttı. 12 beygir aldın o folyoyla.
Neyle?
O folyoyu yaptık diye.
Sen bilmiyorsun ki ne kullanıyorum. Bir şey de kullanmıyorsun ki ya. Evet arkadaşlar, ben aracımı şimdi alıp götürüyorum ustama. Burada her marka ve model araçlar kaplanıyor. Aksoy Tuning kadar büyük bir firma var mı?
Şöyle yapalım o zaman. Harun Taştan adına gelen ilk 3 kişiye 2500 lira indirim yapalım. Nasıl?
69 olsun, Bayburt olsun.
69 kişiye mi?
Evet.
Ben 3 kişi diyorum, sen 69 kişi diyorsun.
Bayburt o yüzden dedim. Ulan bir kere de benim dediğimi yapın ya.
Tamam da.
Zaten moralim bozuk. Arabanın dediğinin rengi yapmadım ben.
Tamam, bir ay içerisinde gelen 69 kişiye 2500 lira Harun Taştan indirimi var. Biz para kazanmayalım.
Kaza.
Taş yiyelim.
Sen daha ne yiyeceksin? Şu göbeğe baksana, Allah'ını seversen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.